Herkese merhabalar. Evet, takım elbisem yok. Mesaim bitti. En sevdiğim mavi sivitimi giydim ve karşınızdayım. Saat de dokuz. Dedim ki bu boş vaktimi nasıl değerlendirebilirim? O da insanlara güzel bilgiler vererek. Şimdi ilk olarak insanların en çok gün içinde merak ettiği soru, dairesini satışa çıkartmadan önce ben dairemi kaç paraya satmalıyım? Doğru fiyatı nasıl belirlerim? İlk olarak doğru fiyatı belirlemek mahalleden geçer. Gerçekten elit, güzel ve böyle çok kalabalık olmayan insanların arasındaysa eviniz, o zaman fiyat gerçekten yüksek olma değeri taşıyor. Çünkü kalabalık yerler genellikle mahalle arası olduğu için fiyat direkt düşmeye başlıyor. Ama bizim gördüğümüz kalabalık olmayan yerler genelde elit mahalleler ve sessiz sakin muhitler. İlk olarak mahalleye göre fiyat belirlemeniz gerekiyor. Şöyle varsayalım. A mahallesinde bir evimiz var. Böyle çok insanların olduğu, her yöreden insanın oturduğu bir yer olsun bu. Bir de C mahallesindeki daire ise belli başlı kişilerin oturduğu, bir tık daha durumları iyi insanlar olsun. Şimdi A mahallesinde oturuyorsanız C mahallesindeki daire fiyatlarına bakarak fiyat belirlemeyeceksiniz. Belirlediğiniz anda patlarsınız. Ve ikinci olarak da daire yaşı. Yani örnek veriyorum, bakıyorsun sıfır daire ile on yaşındaki daireni kıyaslıyorsun. Hop diyeceksin, dur. Öyle bir şey yok. Benim dairem ikinci el. İçine istediğin kadar tasarım yaptır. İstediğin kadar mimar sok. Evet, senin dairen diğerine göre daha güzel ama o sıfır yaşında, sen on yaşındasın. Bu da fiyatı çok etkiler. Üçüncü olarak rakipler. Rakiplere dikkat et. Şimdi arka mahallendeki ev beş milyonsa sen evini altı milyona yazdığın anda senin evin daha geç satılacak. O eve nazaran senin evinin bir üstünlüğü olmalı. Ulaşıma yakındır, okula yakındır, markete yakındır. Evet, o fiyatı arttırır ve içi daha güzeldir. O da fiyatı arttırır. O rakibin önüne geçebilirsin. Ama aynı klasmanda bir daire ise hop diyeceksin. Ben yanlış fiyat koymuşum. Benim rakibim benden önde. O beş yazmış, ben altı yazıyorum. Olmaz. Ben de beş yazmalıyım veya beş iki yüz, beş üç yüz yazmalıyım. Ancak o zaman daireni satarsın ve doğru fiyat belirlemiş olursun. Ve şunu da unutmayın. Daire ilanı koyduktan sonra sürekli emlakçılar arıyorsa, arayan müşteriler bir iki tane ise yanlış fiyat yazmışsınızdır. Orada bir sıkıntı vardır. Siz oraya en yüksek fiyatı yazsanız da emlakçılar arayacak. Emlakçılar çünkü portföy arıyor. Ama gerçek müşteriler doğru fiyatlı daireyi arar.